Efendim Yeşil Ekonomi ile yayınımız sürüyor. Bugünkü konuğumuz Ali Talak, Çiğli Belediye Başkan aday adayı, iş adamı, sivil toplum önderi, e, çok önemli projelere imza atmış bir isim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Günaydın.
Sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Günaydın. İyiyim. Sizler iyi misiniz?
İyiyiz. E, biz Hüsniye Hanım'ı gönderdik efendim, biliyorsunuz. Toplumsal Kadın Hareketi Derneği'nin e, bir toplantısı, bir buluşması nedeniyle yayından erken ayrıldı. E, Ali Bey'le e, yayınımızı sürdüreceğiz. İzmir'i konuşacağız. Özellikle de Çiğli'yi konuşacağız.
Evet.
Çiğli İzmir'in en önemli ilçelerinden biri olmaya aday.
Olmaya aday ve evet. O yolda.
Evet.
O yolda.
Sizin projeleriniz Çiğli ile ilgili yeni projeleriniz, yeni bakış açılarınız var. Onlara geçmeden önce ben bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Sizi biraz önce anlatırken de, izleyicilerimizle buluştururken de söyledim. Sizin sivil toplum örgütlerine, derneklere e, çok önemli e, bakış açılarınız, yeni yaklaşımlarınız, yeni açılımlarınız var. Bunu paylaşır mısınız?
Tabii ki.
İzleyicilerimiz özellikle merak ediyorlar.
Evet. E, öncelikle herkese günaydın. İzmir'e, Çiğli'ye, Türkiye'ye, dünyaya günaydın. E, Celal Bey, önce isterseniz şöyle başlayalım. Evet, İzmir, Çiğli, İzmir'in önemli ilçelerinden biri olmaya aday. Şöyle aday. E, Çiğli, Türkiye'nin, şey İzmir'in e, banliyösü olacak. Nasıl banliyösü olacak? Bu yapılan yüz binlik planlarla, yirmi beş binlik planlar, Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu yirmi beş binlik planlarla ve Şehircilik ve Çevre Bakanlığı'nın yapmış olduğu yüz binlik planlara göre e, Çiğli, Menemen, Ala ve Bergama yönüne gidiyor. Ve yoğunlukta da Çiğli olmak üzere konut akışı ve sanayisi, eğitimi, bu anlamda e, konut yoğunluğu bu tarafa verildi. Çiğli İzmir'in merkezi olacak, banliyösü olacak.
Evet.
Banliyösü olacak bu anlamda aday. Çiğli gerçekten şu anda iki yüz binlere yaklaştı nüfusu. Ve e, yapılacak o yapılan imar planlarına ve uygulama neticesinde bir ailede dört kişi yaşayacağını düşündüğümüzde de ortalama dört yüz elli bin kişi yaşayacak Çiğli'de. Türkiye'deki çok ilden büyük konuma geçecek. Büyük, büyük olacak. Ve işte üniversiteleriyle, işte bölge hastanesiyle, Atatürk Organize Sanayisiyle, Kuş Cenneti'yle, Doğal Yaşam Parkı'yla Çiğli çekim merkezi haline geliyor. Ve o durumda da şu anda.
Aslında Çiğli'ye baktığımızda İzmir'in e, işte şey semtlerinden biri. Merkezde olmayan semtlerinden biri diye bakılabilir.
Hem merkez hem merkez dışı, evet.
Ama ama şöyle ben bakıyorum, bilmiyorum bu konuda nasıl değerlendiriyorsunuz.
Merkez.
Çiğli öyle bir noktada ki e, aslında bir yeni bir merkez. Yani biraz önce saydığınız ilçeler var.
Evet.
E, işte bu ilçeler Ayvalık'a kadar gidebilirsiniz.
Evet, evet.
E, bu ilçeler turizmin de önemli, e, turizmin ve başka alanların önemli merkezleri. Bunlarla İzmir arasındaki köprü Çiğli. Yani öyle baktığınızda e, yeni dönemde, önümüzdeki dönemde Çiğli çok önemli bir merkez işlevi de yapacak diye düşünülüyor şehir plancıları tarafından.
Aynen öyle, evet. Evet. Evet, aynen o, o da yapıl, yani o şekilde yapıldı zaten o planlamalar.
Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ayın yirmi yedisinde Expo, bu ayın yirmi yedisinde Expo oylanacak. İnşallah İzmir Expo'yu kazanacak. Yani e, Expo İzmir'de yapılacak.
Expo'ya İzmir kazanırsa Çiğli tamamen değişir.
Ki otomatikman havalanı, yeni bir havalanı, işte askeri havalanı var onun. E, açı bir Kaklıç tarafındaki pistin e, sivil havacılık olarak açılması planlanıyor. Birçok şey olacak. Yani Çiğli'nin e, şekli değişecek. Bu Çiğli gerçekten e, İzmir'in göbeği olacak, merkezi olacak. Şimdi az önceki sorduğunuz soruya gelince e, sivil toplum kuruluşları ile ilgili çalışmalarda ben e, Karocu Derneği Başkanlığı yaptım dört yıl. Aslen Sivas Gemere'ye, sonradan Kay- Kayseri Sarıoğlan'a baş, bağlandı. Dernekleri ilk kurduğumuzda kurucu üyesiydim. Ee, sıkıntılarını biliyorum. Bildiğim için bu, bu, buradan başlayarak anlatıyorum. Dernek to, e, kuruldu. İşte işte şey Hemşeri Derneği, işte cenazede, ölüde, e, düğünde, doğumda bir araya, iyi günde, kötü günde mantığında ve bir de hayaldir.
İyi günde kötü günde.
Memleketten uzaklaşınca e, bir araya gelelim mantığı, işte yöresel etkinliklerimizi yapalım mantığında bu dernekler kurulur. Ama işte o heves geçer, geçer, geçer ve dernek kapanma aşamasına gelir. Başlıca sorunları neler başlar? Kira, elektrik evet. ve su. Kar amacı olmayan kurumlardır, birimlerdir oralar. Bu anlamda dört yıl ben e, kapanma aşamasına gelince dedim ki kapatılır mı? O zaman al yap denildi. Ve biz de bir genç bir yönetim kurduk ve e, derneğimizi e, çalışmalar yaparak ve e, bağışlar toplayarak, yemekler yaparak, organizasyonlar yaparak dernek binasını satın aldık. Biz o işi kurtardık. Karocu Derneği'nin kendi adına binası var. Yani etkinliklerini sürdürebileceği filan. İşte bu her yerde her zaman yapılamıyor. Sivil toplum kuruluşları hep işte e, derneği bu şekilde kurar ve kapanma aşamasına gelir. Gerek Atatürkçü Düşünce Derneği işte bir şekilde gidiyor, e, spor kulübü dernekleri, sivil toplum hemşeri dernekleri. Bununla ilgili biz şöyle bir proje düşündük. E, çok amaçlı belediye hizmet alanında e, bu, her derneğe, ama kıstasları olacak o derneklerin. beş kişilik, yedi kişilik işte yönetim kurduk, geldik bir dernek kurduk.
Evet.
Burayı bize de bir yer ver mantığı tabanı olacak ve amacı belli olacak.
Yani taban, taban olacak.
Farklı amaçlarda kullanılmayacağını bilmemiz gerekir.
Siz onlara destek vereceksiniz.
Destek verecek şöyle.
Yerel yönetici olarak.
Şöyle evet.
E, biz o her bir derneğe ortalama altmışar metrekarelik e, bürolar yapacağız. Aynı bir çatı altında. Bürolar yapacağız. Bir idari bir bürosu olacak kendi içinde. İşte toplanma yeri, işte hemşerilerin birbirlerini görme, işte karar alma yerleri şeklinde olacak. Ve bu e, derneklerin e, yedi yüz ila bin kişilik bir konferans salonu olacak. Söz, o, ortak kullanabilecekleri sırayla.
Ortak ortak kullanacaklar. Belki orta, ortak sekreteriyası olacak derneklerin.
Evet. Bunun yanında e, en üstünde de e, işte etkinliklerini yapabilecekleri, yemekler, çaylar yapabilecekleri bin bin beş yüz kişilik bir restoran şeklinde e, bir çalışmamız olacak. Sadece bu derneklerin olmayacak ama o restoran ve o konferans salonu. Onlar gerektiğinde bunu kullanacak ve biz bu e, derneklere bu e, altmışar metrekarelik, yetmişer metrekarelik düşündüğümüz şu anda avan projeleri yapılıyor. Bira bedel. Yani bir lira iz bedelle vereceğiz. Yani dernekleri bir çatı altında toplayacağız. Örgütlenmelerini sağlayacağız. Yani parçalanıp gidiyor. Aidata bağlı sistemle zaten derneklerde aidatlar bir liradır. Adam bir lirayı vermeye unutuyor, öbürü de bir lirayı istemeye çekiniyor. Yöneticilerde e, üyeler vermeye utanıyor veya unutuyor. Öbürü de istemeye çekindiği için hep dernekler bu şekilde şey altında kalıyor. Yani kapanma eşiğine geliyor. Bizim e, toplumlarda örgütlülük bu şekilde başlıyor zaten. Ve e, yöresel etkinliklere saygıdır bu. Kişi gelmiştir Sivas'tan, Erzurum'dan, var.
Böyle, böyle bir kompleks yapılacak. Yani şey, e, yeni ifadelerde çok kullanılıyor plaza vesaire ya.
Evet. Evet.
Ya da işte şey, bu sivil toplum plazası olacak yani, evet.
Evet. Aynen öyle olacak.
Yani akıllı bina olacak herhalde içinde.
Evet. Evet. Bu
E, burada da işte belli kıstaslara sahip bütün sivil toplum örgütleri kendilerine yer bulabilecekler. Böylece şeyden kurtaracağım diyorsunuz onları. Yok kira edilme. Onlar aktivitelerle uğraşacaklar.
kapan, evet. Onlarla uğraşacaklar.
Yörelerini tanıtmakla ya da yöreleri arasında dayanışmayı sağlamakla uğraşacaklar.
Evet.
Şeyi ben onların kafasından alacağım işte. Su parasını nasıl ödeyecekler, kira parasını nasıl ödeyecekler.
Suyun elektriğini ödesin zaten. Otururken üç beş kişi oturduğunda o su elektrik parası ödenebiliyor Celal Bey.
Evet.
Yani kira sorunları evet. Ve gidiyor mesela ya bir yer yap açalım işte dernek kuralım. Derneğe kuruyorlar on beş metrekarelik. Lavabosu yok. İşte e, ilkel şartlarda oluyor.
İlkel diyorsun. Evet.
Hani ucuza tutalım mantığında.
Böyle, böyle baktığınızda bir de şey olacak tabii. Yani orada o plazanın içinde Türkiye e, mozaiğine, yani insanlar birbirlerini de tanıyacaklar. İşte Sivaslı, Kayserili, Yozgatlı, Ordulu birbiriyle kaynaşmış olacak.
Çorumlu hepsi hepsi hepsi. Evet, evet.
Belki ortak bir büyük aktivite de yapabilirsiniz.
Evet, aynen bu şekilde olacak. Yani bizim e, mantalitemiz şu. O yedi yüz kişiyle bin kişi arasındaki o konferans salonu olacak dediğimizde bizim e, proje, bu sosyal dönüşüm projeleri altında bunlar. O kentsel dönüşüm, işte sivil toplum kuruluşları.
Onun üst yapısı bu.
Evet. Burada e, Ortak akıl yönetecek diyoruz biz. Yani Çiğli'yi ortak akıl. Yani ben değil biz mantığında olması gerekiyor. Ya ben deyip e, uygulamaya başladığınızda hataları çoğaltmaya başlarsınız. Yani paylaşıldıkça büyür. Sevgide, bilgiler de paylaşıldıkça büyür. Ya kavga ederseniz küçülür.
Doğru.
Bu mantıkta biz e, ortak Çiğli ortak akıl yönetecek diyoruz. Ve insanlar bir araya geldiğinde konuşacak, düşüncelerini söyleyecek. E, bizim söylediğimiz, projemiz bu dediğimizde eleştiriler açacağız, açacağız projelerimizi, yapacağımız işleri, yapacağımız projeleri. Bu anlamda insanları bir araya getireceğiz.
Şimdi bu e, aday adaylığı sürecinde e, çok sayıda yeni projeniz var.
Evet.
Çiğli ile ilgili yapacağınız şeyler var. Onları anlatıyorsunuz. E, ama şöyle de bir tarafı var işin. Siz bunları e, söylüyorsunuz ama yapabilecek durumda mısınız diye sorduklarında mesela siz geçmişte ne örnek gösterdiniz, neyi yaptınız mesela da yapabileceğinizin, yani inşaat sektöründe çok önemli işler yaptınız mesela, değil mi?
Evet.
E onlar, evet, onları söylüyor musunuz?
Planlama anlamında çok iş yaptım. Evet.
Mesela bunları paylaşır mısınız bizimle?
Şimdi tabii ki e, Celal Bey, siz de biliyorsunuz, daha önceden de tanışıyoruz. Ben on yıldır e, basının içerisindeyim. Televizyonda, Ege'nin en büyük televizyonu, e, bölge televizyonunda Ege T V'de program yapıyorum. Son üç yıldır da İzmir birkaç televizyonda da program yaptım. E, on yıldır içindeyim. Konuklarım hep yerel yöneticiler. Belediye başkanları, ben ve halk. Halktan sorular gelir. Bir belediye başkanının neler yapabileceğini ben biliyorum. İki, halkın ne istediğini ben çok iyi biliyorum. Üç, asıl birincisi ben ne yapabileceğimi çok iyi biliyorum. Mevzuatı iyi biliyorum. İmar kanunu biliyorum. Ya belediyecilik kanunu biliyorum. Bu anlamda e, yapamayacağımız şeyi, mesela bazı şeylerde derler ki e, ya şu projeyi de söyle. E, bu proje olmaz diyorum ya, siyasette bu iş normaldir. Söyle, seçildikten sonra yaparsın yapmazsın. Hayır diyorum, biz yapabileceğimiz projeleri söylüyoruz. Ayağı yere basan projeler olmak zorunda. Ya bu bunlar yani
Tabii bunun için de neyin yapılıp neyin yapılmayacağını bilmek lazım.
yapılamayacağını çok iyi biliyorum. Yani benim işim bu.
Hayır, bilmek lazım.
Evet.
Bilmeyen birisi için fark etmez. Her şeyi söyleyebilir.
Evet. Söyleyebilir. Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Yani şimdi e, Celal Bey, e, ülkeler, kentler, ilçeler, iller, köyler, beldeler, gerçi köy beldede kalmadı artık. Yeni e, gitti.
Hepsini.
Artık köy yumurtası yiyemeyeceğiz yani şehir <laughs> yumurtası olacak, mahalle yumurtası olacak. Bu anlamda da e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu işe tepkiliyiz. E, meydanlarıyla anılırlar. Yani meydan çok önemlidir. Mesela Istanbul, Taksim, oradan geliyorum az önce oradan.
Doğru. İstanbul'da meydan bırakmadı, bırakmamaya özen gösteriyoruz.
Evet, evet. E, Taksim Meydanı, İzmir Gündoğdu Meydanı, Cumhuriyet Meydanı, Ankara Tandoğan Meydanı gibi meydanlarıyla anılırlar ülkeler, iller, bölgeler. Önceden e, Anadolu'da şöyle bir şey vardı. İşte bir şey duyurulacağı zaman bir düğün, bir e, Cenaze, davulla kizirler vardı.
Davulla meydana çıkar.
Kizir. Kizirler çıkardı, bağırırdı. Yani meydana giderdi. Meydandan bağırırdı. İnsanların duyacağı yerden. Yani meydanlar insanların sloganlarını at- atacağı, direnişlerini göstereceği, festivallerini yapacağı, e, etkinliklerini yap- yapacağı yerlerdir meydanlar. Çiğli'nin bir meydanı yok. Bunu meydanı yapacağız biz. Projemiz hazır. Ve ortalama yetmiş dönümlük bir alan, elli ile elli beş dönümlük bir alanı Çiğli'nin meydanı yapacağız. Bu Çiğli için gerçekten çok önemli. Olmazsa olmazlardan. Çiğli'nin şeklini değiştirecek, çehresini değiştirecek yani. Ee, burada içinde konutlar var. Ee, küçük konutlar var. İşte iki katlı, bir katlı, eski yapılaşma yapılamıyor. Çünkü kadastral durumu, e, imar durumu zorluyor. Kişiler bir araya gelemiyor ve yapamıyor. Ben o bölgede onun yerini açıklayacağım. Aday olduğum gün, projemiz hazır zaten, açıklayacağım. Dedim ki böyle böyle e, buraya bir meydan projemiz var. Sizin konutlarınıza inşaat hakkınız nedir? İşte e, iki yüz metrekare. iki yüz metrekarenizi rezidans şeklinde hem kaliteli bina, yeni bina, depreme dayanıklı bina olmak üzere
Binaları dizayn ederek meydan açacağım.
dizayn ederek bir yere toparlayıp meydan açacağız.
Meydan açacağım.
Kamulaştırma şey yok, problemi yok, kişilere zarar yok.
Bu arada kenti de yenilemiş olacağım.
Kent yerinde, yerinde de kentsel dönüşüm yapmış olacağız. Evet. Ve bunu anlattığımda dediler, hayır hayır orada yani bizim kentsel dönüşüm yani orada mümkün değil.
Kimseyi göndermeyeceğim iş işinden.
O kentsel dönüşümü de anlatacağım. Ee, oraya gönderme gibi bir şey söz konusu olmayacak. Şu an
Çünkü kentsel dönüşüm yapılırken özellikle şeye dikkat ediliyor. Ee, yani bu e, fark ortaya, yani göndereceğim mi göndermeyeceğim mi?
hayır.
Bu çok temel bir şey.
Evet.
Yani siz oraya e, adamın arsasını ya da dairesini alıp daha pahalı bir daire yaptığınızda üstünü de öde dediğinizde adamı göndermek anlamına geliyor bu.
Evet. Burada öyle bir şey olmayacak. Hem yerinde kentsel dönüşüm, dönüşüm olacak hem de bir meydanımız olacak. Şimdi kentsel dönüşüme gelince ee, biz mahalle temsilcileriyle, muhtarlarla, orada gerekirse bir kooperatif kurarak
Bu arada kentsel dönüşüme çok ihtiyaç duyan bölgesi var Çiğli'nin, değil mi?
var Çiğli'nin. Güzeltepe, Şirintepe, işte bahsettiğim e, meydan yapacağımız yer, e, Küçük Çiğli Dağ Mahallesi, e, Evka beşin altı, e, Balaçık Mahallesi, e, Erzurum Mahallesi, kendi içinde kentsel dönüşüm yapılması gereken yerler. Yani burada e, biz halkın nasıl ÇED, e, çevresel etki değerleme raporları yapılırken gidilir bölgede halka sorulur. Oradaki yaşayanlara sorulur. Ne istiyorsunuz, böyle bir projemiz var diye sorulur. Biz de aynısını yapacağız. Yani biz yaptık, ben yaptım oldu mantığı olmayacak. Biz yaptık mantığı olacak. Yani kentsel dönüşümde de bu olacak. Bu olmazsa olmaz projelerimizden birisi. Yani e, Çiğli Gerçekten gelişen bir bölge. Banliyösü olacak, e, İzmir'in banliyösü olacak bir bölge.
Bir de mesela biraz önce şey dediniz. E, Çiğli'de üniversiteler, şu, bu, bu da bir proje mi? Yani
Üniversite, şimdi bakın, bir projeyi yaparsınız. Eğer alt, ayağı yere basmıyorsa projenin, proje olur. Basmıyorsa yaparsınız, devamında etkileri vardır. Hani e, havuz vardır, suyu, taşı suyu atarsınız, kenarına atarsanız dalgalanma az olur. Ortaya atarsanız dalgalanma büyük olur. Biz e, projeler yapıldı. Mesela Katip Çelebi Üniversitesi yapıldı. Çiğli'ye katma değeri çok. Ama yok. Yani matematik olarak baktığınızda katma değeri çok. Ama altlıkları yapılmadı. Yani bir yurt sorunu. Çiğli'de ciddi anlamda bir yurt sorunu var. Şu anda da Türkiye'nin gündeminde kızlı erkekli. Biz onları ayrıştırmıyoruz. O bizimle, e, o düşünceler bizim düşüncelerimizde. İnsanlar istediği gibi özgürce yaşayabilmeli. Bir yurt sorunu. Bir e, sosyal kültürel anlamda o öğrencilerin oturabilecekleri kafeler. Bunlar yapılmadı. Yok. Yurt yok. Çiğli'deki öğrenciler kalkıyor Karşıyaka'da, Bornova'da ki yurtlara gidiyorlar. Yani biz burada Çiğli'de o üniversiteye on beş bin, yirmi bin, yirmi beş bin olacak. Bir de özel üniversite yapım, yapım aşamasında şu anda Çiğli'de planları yapılıyor. Ee, yurt problemini çözeceğiz Çiğli'de. Yani bunla, onların, e, öğrencilerin, o, öğren, gençlerin neler yaptığını Türkiye'de gördük.
gördük.
Gördük yani.
Biz onların potansiyellerinden yararlanacağız. Yani onun için onları Çiğli'de tutacağız diyoruz.
Yararlanacağız, tutacağız. Bir, şu, şu boyutu var. Ekonomik boyutu var bir. O gençlerin oraya bir ekonom, otomatikman ekonomik katkısı olacak.
Katkısı oluyor.
İki,
Bazı kentler üniversiteler sayesinde ekonomisini ayakta tutuyorlar.
doğru söylüyorsunuz. Adı da eğitim kenti olarak anılıyor.
Ha.
Ama orayı, o, o e, kitleyi tutabilirseniz. Biz o insanları e, faydalanacağız mantığından önce, önce bir şeyler vermemiz gerekiyor. Ne ver? Ne vermemiz gerekiyor Celal Bey? İşte o, orada kalmalarını sağlamamız gerekiyor.
Ya biraz önce söylediğiniz gibi hem e, barınma anlamında onlara hizmet verecek bir takım şeyler yapılmalı.
Yaşayabilmelerini sağlamamız gerekiyor.
Hem de diyorsunuz işte gündüz kafeler, işte belki interneti vesairesi de olan.
Evet, evet, evet. Onlar olacak.
Şimdi e, bu gençlere dönük e, çalışmalar, e, bu çalışmaları yani yaparken biraz önce söylediğiniz şey çok önemli. Gençlerin potansiyelinden de yararlanacağız.
Evet.
Onların ne yapabildiklerini gördük diyorsunuz.
Evet.
Çiğli'de aynı zamanda işsizlik de e, çok yoğun, değil mi?
İşsizlik had safhada. Evet, şöyle.
Mesela onunla ilgili ne yapacaksınız? Yani
Bununla ilgili şimdi Çiğli'de e, Atatürk Organize Sanayi Bölgesi var ve küçük dükkanlar. Sadece burayı kıstas almak gerekmiyor.
mesela orada ben bir şey söyleyebilir miyim? Ya Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'ne Servisler, bazı şirketler servisle eleman getiriyor.
Buyurun. Evet, Karabağlar'dan, evet Gaziemir.
Başka yerden getiriyor. Çiğli'den insanlar e, belki o meslek edindirseniz onlar belki oradaki işi.
Söz konusu şöyle, yani Karabağlar'dan, Bornova'dan, e, Gaziemir'den, Narlıdere'den servislerle personel taşınıyor.
Ha.
Ha oradaki insanlar da e, çalışsın, biz ona karşı değiliz ama şöyle, sadece organize sanayi olarak bakmamak gerekiyor. altı yüze yakın fabrika var Çiğli Atatürk Organize Sanayi Bölgesi'nde, Ata Sanayi var. E, ve Çiğli'nin içinde iş yerleri var. Birçok iş yeri var. Yani normal iş yerleri, işte marketidir, e, sağlık sektörüdür, e, teknik sektördür. Yani bir ton e, sektör var. Bu sektörlerle biz bir Ar Ge kuracağız, bir birim kuracağız. Bu olmazsa olmazlarımızdan birisi. Yani belediye iş kapısı değildir. Yani belediye herkes çocuğunu işe sokacak diye bir şey yok. Zaten bunun içinden çıkılamaz. Biz ne yapacağız? Ee, o birimi kurduğumuzda müracaatları alacağız. Veya o e, organize sanayiyle ve diğer şeylerle, iş yerleriyle görüşeceğiz. Diyeceğiz ki ihtiyaçlarınızı bize bildirin. Biz işkur gibi çalışacağız. Bizim birimimizde işte kim ne yapar? Tekstil.
İş kapısı değil de iş kapısını açan olacak.
Evet, aynen öyle. Ee, ne yapar? Tekstilcidir. Biz tekstile yönlendireceğiz. Yani düşünün, altı yüz fabrika, iki yüz üç yüz de öyle iş yerine müracaat ettiğini düşünün. Dörder kişi, beşer kişi olduğunu düşünün. Ya üç dört bin kişi sayı yapar. Hem e, işverenler açısından servis taşımacılığı anlamında, ekonomik anlamda hem de kurtulacak.
Servis gibi bir maliyetten kurtulmuş olacak. Hem insanlar zaman kaybetmeyecek.
Evet, hem de Çiğli'deki insanlar da bu işten faydalanacak. Ki görüyorsunuz mesela elinde C V, o Atatürk Organize Sanayi'ye gidiyor, insan kaynaklarına müracaat ediyor, yürüyor, öbür fabrikaya giriyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. İnsanları, yani biz e, toplum olarak örf, adet, ananelerimize düşkün e, ve birisinin karşısına geçip böyle e, ezilip büzülen yapı dokumuz yok. Gerçi belli bir toplum, belli bir aşamaya getirildi Türkiye'de ama e, biz e, örf olarak, adet olarak, anane olarak evet,
Yani bir C V bankası oluşturup insanların becerisini arttıracağız.
evet.
Onlarla şirketleri, kuruluşları buluşturacağız.
Buluşturacağız. Ee, şunu, şunu da şöyle
Mesela bu ilk etapta dört beş bin kişiye iş, üç dört bin dedi. üç dört bin kişiye ilk etapta hemen iş ha, açılmış.
üç dört bin otomatikman iş kapısı açılmış olacak. Ha şöyle yapacağız. Personel biz gönderdik. X kişi geldi, Ali Bey geldi, Veli Bey geldi. Biz gönderdik onu. Peşini bırakmayacağız. Bütün bilgileri bizde olacak. Çalışıyor mu? Çalışmıyor mu? Çalış, oradan çıktıysa veya çıkarıldıysa, kardeşim sen artık ben seni işe sokmuştum, sen e, bizim şeyimizde yoksun artık demeyeceğiz. Biz o insanı kazanacağız. Yani neden çıktı, neden çıkarıldı? Bir sıkıntısı vardır, aile bir sorunu vardır, sağlık sorunu vardır. Biz o kişiyi, bizim hedefimiz, kıblemiz insan.
İnsan odaklı çalışacağız yani. Şu anda neden koşuyoruz şeye, e, halka koşuyoruz, muhtarlara koşuyoruz, e, sivil toplum kuruluşlarına koşuyoruz, hep tokalaşmaya, işte kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Orada da ya işi balık baştan kokar, işi baştan sağlam tutacağız ve insana önem vereceğiz. Bizim felsefemiz bu.
Evet. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle zaman zaman bir araya geliyoruz. Çiğli ile ilgili projelerinizi anlatıyorsunuz. Belki bir günde sadece sizi konuşuruz. Yani sizin de e, çok önemli projeler yaptığınızı biliyoruz geçmişinizde.
İnşallah. Evet. Evet.
Ali Talak e, kimdir, kim değildir onu konuşuruz belki bir gün.
Hı hı. Hı hı.
E, size başarılar diliyoruz. Hem siyasette hem iş dünyasında.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim Yeşil Ekonomi'yi noktalıyoruz. Yarın değil tabii, pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Biraz önce aktardım. Ee, öğlen haberlerinin ardından özel gündemde C H P Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran olacak. Hem Sosyalist Enternasyonel'e hem C H P'de yerel seçimlere, hazırlıklara ilişkin önemli açıklamalar yapacak. Bu bilgiyi paylaşalım. İyi günler dilerim.
Yaşam mimarı A.